Hocam selamlar, hoş geldiniz.
Merhaba.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Sağ olun, siz iyisiniz.
Biz de iyiyiz, sağ olun. Son iki bölümde hem yayınlardan bahsettik, bilimsel makalelerden bahsettik, hem de bunların yayınlandığı dergilerin ve onların indekslerinden bahsettik. Şimdi biraz daha sizin spesifik alana girmek gerekirse fiziksel bilimler ve bunun Türkiye'deki yansımalarını biraz daha okullar bazında konuşmak isteriz.
Evet.
Topu size bırakıyorum.
Yani hazır üniversitede, üniversitelerde başladı.
Evet.
Yani işte Ekim'in başında bizim İTÜ başlıyordu. Dolayısıyla iyi bir şey de olur. Yani insanlar gittikleri üniversitenin durumuyla ilgili de birazcık fikir sahibi olsunlar. Slaytlara yine başlayalım isterseniz.
Hı hı.
Fizik bilimlerinde bu spesifik Nature Index gibi önemli bir işte gösterge olan bu listede neredeler? Bunlar zaten şeyden görebiliyorsunuz. Institution Tables, yani farklı enstitüler. Physical Sciences seçmişiz ve uygulamışız. Burada yetmiş sekiz tane varmış. Ben ilk onu aldım. Yani herhalde yetmiş sekiz tane üniversiteden teker teker bahsetmek zor. Burada şehre göre dizmiş. Yani toplam makale sayısı değil, o makalelerdeki katkısı da bir sıralama yapmış. Ben bu sıralamayı biraz değiştireceğim. Bu sıralamanın her anlamda doğru olduğunu düşünmüyorum. Ne demek istediğimi belki birazdan iyice açabilirim ama az çok bu sıralama bir fikir veriyor. O yıl bağlamında bu. Yani hani geçen şeyde de konuşmuştuk herhalde. İşte Burdur mesela burada beşinci.
Evet.
Şimdi yani e, Burdur Sabancı'dan, Boğaziçi'nden, e, İTÜ'den daha mı iyi? İTÜ en sonda mı acaba filan. Bu sıralamada bir Nature Index'in içindeki dergilerden kaynaklı bir seçim var. Orada bir problem var. Hani yanlılık dediniz ya, orada bir yanlılık var. Ondan bahsedip o yüzden bu sıralamayı hafif değiştireceğim. Ama en azından bu yıl boyunca bu bize bir fikir verir, öyle söyleyeyim. Şimdi ilk üniversite olarak bir öncekine yine geri dönersek burada aslında birinci sırada bir önceki slaytta ODTÜ vardı. Ben birinci sıraya Koç'u koydum. Neden Koç'u koydum biraz daha anlaşılacak ilerlersek. Bunlar Koç'un çıktıları. Şurada katkıları var. Görüyorsunuz işte sıfır nokta on yedi demek yüzde on yedisi onlara ait. yüzde on altısı. Bu üç tanenin biri. üçte biri ona ait gibi. Bir tane olduğu için yüzde on yedi, bu yüzde on altı değil pardon. üçün sıfır nokta on altısı bayağı az ona ait falan gibi. Bunlar dergi isimleri. İkincisi Bilkent. Bilkent'in puanı dört nokta elli iki. Biraz önceki beş nokta küsürdü galiba. Bunlar da ona ait. Üçüncü sıraya ben ODTÜ'yü koydum. Puanı en yüksek olmasına rağmen. Halbuki ODTÜ'lüyüm. Aslında en yukarıda <laughs> tutmam lazım, ODTÜ mezunuyum ama. Bunun sebebi özellikle şu iki dergi. European, European Physical Journal C dergisi. Springer mi Springer diye mi okuyacağız artık hangisi ise. Alman veya İngilizce okuyacaksak. Onu o yayın evinin altında bir dergi. Nature da o yayın evinin altında. Çok teknik olmasına rağmen bunu dahil etmişler. Bence bu çok yanlış bir tercih. O yüzden ben onun doğru bir tercih olduğunu düşünmüyorum. Çok spesifik bir alan, çok teknik ama Nature Index'in doğasına aykırı. Yani daha genele hitap eden, daha şeydi. O yüzden ben onun dahil olmadığı bir sıralama yaptım burada. Onun ve Journal of High Energy Physics'in. Özellikle oradaki makalelere bakarsak, ben onların isimlerini verirsem anlarsınız. Yani çok teknik, çok spesifik. Yani diğer iyi dergiler, onların kötülüğüyle ilgili bir şey söylemiyoruz ama yani ne bileyim bir Nature dergisiyle bir işte A C Nano, bunlarla aynı düzeyde genel kitleye hitap eden, hitap eden dergiler değil onlar. Anlatabiliyor muyum? Dolayısıyla onu çıkardım sadece. Dediğim gibi onlar kötü dergiler olduğu için değil ama buranın bir parçası olmadıkları için bence. Burada bir yanlı davranmış Nature Index. Onu söylememde Söylemekte fayda görüyorum. Physical Review D almış. Fakat bunu alırken de bunu dinleyenler, özellikle işi bilen insanlar, aa o da teknik falan diye düşünebilir. Hayır, onun sadece highlighted bir de letter olan kısımlarını almışlar. Yani sadece onları. Diğer orada yayınlanan bir sürü teknik var, onlar dahil değil.
Hmm.
Anlatabiliyor muyum? O yüzden böyle belli dikkatli bir seçim var. Yani bunu şey diye düşünmeyin. Bunu endeksleyen insanlar sıradan bu işte doktora yapmış bilmem böyle uzman insanlar. Dolayısıyla ODTÜ'yü o yüzden üçüncü sıraya koydum. Devam edelim. Ha burada onlarla ilgili şeyler vermişim. Yani bunlar biraz daha nedir diye insanlara şey yaparsa mesela bu şu dergi An Oral Nanomedicine Elicits bilmem ne bilmem ne Colorectal Cancer'a bilmem neye karşı bir şeymiş mesela. Şöyle bir dergi A C S Nano. İyi bir dergi belli ki, benim alanım değil. Nano fizik, ben nano fizik çalışmıyorum. Bir tane makale ve sıfır sıfır bir. Bu ne demek? O makalede yüzde birlik katkıları var. yüz yazar varsa bir tanesi onlardan. O yüzden yani bunu saysak ne olur, saymasak ne olur gibi bir şey. Öyle dem çok doğru bir şey olmayacaksa. Yani şunu demek istiyorum. Oradaki ana katkı bizim değil. O yüz kişilik grubun bir parçası olmak önemli. Bilimsel camianın bir parçasısınız. O değerli fakat dikkat ederseniz sıralamayı Nature Index şeye göre yapmış, katkıya göre yapmış. Dolayısıyla bizi bu katkıda yukarıya getiren bir şey değil. Neyle başladık? Tanınır bir hale getirecek miyiz? Tanınmayı arttıracak mıyız? Değil mi? Katkımız aslında bizi yukarı taşımıyorsa çok da etkili değildir. O anlamda tırnak içinde kullanıyorum. Çok önemli değil yani. O yüzden ben daha sonra biraz ayrıntılarını verirken sıfır sıfır birmiş, işte sıfır nokta, mesela sıfır sıfır. Görüyor musun? sıfır demiş. Ya o kadar fazla var ki sıfır nokta sıfır sıfır dört büyük ihtimal sıfıra yuvarlıyor. Anlatabiliyor muyum? Yani o yüzden sıfır diye yazmış. Yani şuraya üçüncü rakamı yazmamak için. O yüzden yani sıfır katkı varsa niye konuşalım gibi. Yani değersiz anlamda söylemiyorum yani yanlış anlaşılmasın. Bunlar e, o değerler. Mesela şu tek başına bir tane. An edible supercapacitor based on bilmem ne bilmem ne soy sauce based gel electrode. Edible, yenilebilir bilmem bir şey. Yani böyle insanların ilgisini çekecek. Demek ki ilginç bir şey, hem teknoloji kullanımı falan. Bir. Bir ne demek? Sadece ODTÜ'den yazarlar. Ve çok iyi bir dergide yayınlanmış. Advanced Functional Materials. Çok iyi olduğunu düşünüyorum. Benim alanım değil. Aynı şeye düşmeyeyim. Yani burası Material Science ile ilgili bir şey. Belki o alandakiler şey diyebilir. Hayır o yayın evi falan ona bağlı falan. Orasını çok bilmiyorum. Ben sadece uzmanlığımla ilgili olan kısmı çıkardım. Biraz teknik diye ve yanlı davrandıkları düşündüğüm için. Dolayısıyla onu biraz da bakmak gerekebilir belki ama yani şu birin anlamı o. Sadece ODTÜ'den olan insanlar basmış. O yüzden daha değerli. Anlatabiliyor muyum? Yani bilimsel camianın parçası olmak önemli ama çok önemli bir yerde sadece sizin üniversiteden insanların yapıp başarabiliyor olması çok daha ilginç.
Hı hı.
Oradan birazdan da Burdur özeline geleceğiz.
Evet.
Niye onun ileri taşındığında cevabını almış olacağız. Bunu şundan verdim. Mesela European Physical Journal C yazıyor. O bahsettiğim journal. ODTÜ'de on dört tane yayın olmuş oradan. Katkısı bir nokta beş. Ve çoğu sıfır. sıfır, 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 sıfır. Diyeceksiniz ki ya bu sıfırlar ne? Sıfır ne demek ya? Okursak belki biraz anlarız. Mesela Measurement of Top Quark Mass Using a Profile Likelihood bilmem ne bilmem ne Proton Collision şöyle demiş. Bunu belki biraz açarım. Katkı sıfır. Bu biraz önce ismini okuduğum şey.
Hı hı.
Yani ne bu diyeceksiniz? Bu şu, alt metrikini görüyor musunuz? iki bin iki yüz sekiz bayağı fazla. Benimki yüz küsürdü ki bayağı impact olduğunu söylemiştim değil mi etkisini? Bu CERN makalesi. Başlı başına bir şeydir. Kaç yazar olduğunu görüyor musunuz? iki bin üç yüz on altı yazarı var. Bu iki bin üç yüz on altı yazarın ODTÜ'de büyük ihtimal on tanesi oradandı. on bölü iki bin üç yüz, beş bölü bin yani yüzde sıfır sıfır beş olur. O yüzden sıfır diye gözükür. Anlatabiliyor muyum? Yani on tane yok demek ki kişi burada. Bu kendisi değersiz değil. Yani CERN'de iki bin üç yüz kişilik bir ekibin parçasısınız. Yani evet. Ama Nature Index'te sizi hiçbir yere taşımıyor. Katkısı sıfır. Efektif olarak. Bu onu anlatıyor. Mesela burada insanları dizmişler. İşte bu mesela CERN. CERN'in kendisi. Orada employ edilen, oradaki insanlar yüzde sekiz görüyorsunuz katkısı. İşte mesela DESY var. Bu da Almanya'nın CERN'i diyelim. yüzde üç. Bayağı büyük bir yüzde yani. Buralar fena değil. Anlatabiliyor muyum? Sonra aşağı doğru iniyor. Mesela M I T var burada yüzde bir. Gibi gibi. Yani bir sürü dünyanın birçok üniversitesi bunun bir parçası. Değerli bir şey. Ama iş şeye geldiğinde, Nature Index'te veya tanınırlıkla ilgili bir şeye geldiğinde yani siz orada şey yapamıyorsunuz, öne çıkamıyorsunuz. Siz öne çıkacak bir şey yok. Çünkü sizden insan sayısı az. Mesela birisi interview yapacaksa mülakat sizi çağırmıyorlar. Yani nasıl çağırsın ki iki bin üç yüz kişiden şu kadar insan buradan sondan biri denk gelir. Yani rastgele yapsalar ki rastgele değildir herhalde. Orada öne çıkan insanlardır gibi. O yüzden bu özellikle o CERN makaleleri share anlamında, katkı anlamında Nature Index'e sıfıra yakın çoğunluğu. Burada çok spesifik bir şey. Mesela diyor ki önemli bir konu insanların ilgisini çekiyor. Niye? İşte top quark mass, kuarklar çeşit çeşit. Top quark, bottom quark bilmem ne. Bizim kuarklar protonun alt yapı taşları olan ve diğer baryonların vesaire. Maddeler bunlar. İşte likelihood approach bir şey bir şey kullanmış. Leptonlarla jetler işte proton proton çarpışmasından sonra onun kütlesini daha iyi belirlemiş. Nerede? Kök S eşittir on üç tera elektron volt. Kök S dediği, yani bu yine biraz teknik de S T U diye ayrı ayrı kanallar var kuantum alan teorisinde. Feynman diyagramlarına karşılık geliyor. Bu S dediğiniz şey kütle merkezinde aynı hızla giderseniz oradaki toplam enerji. Center of mass enerji diyebiliriz. S'nin S bunun karesi, kökü de enerji eşit oluyor. O yüzden başında kök var. Yani on üç tera elektron voltluk bir çarpışma bu. Anlatabiliyor muyum? Hatta onunla ilgili de geyik bir şey var. S T U kanallarını bizim eskiden İTÜ'de bir tane eleman vardı. CERN'deydi yani, şimdi orada mı hala bilmiyorum da. Böyle bir şeyine, tablosuna böyle bir mıknatıslarla böyle bunları yapmış. Ben de öyle geyik olsun ya bu ne filan dedim. <laughs> Şimdi, şimdi bun, biz bunlara S T U kanallarına ağaç seviyesinde etkiler diyoruz. Tree level. Yani en basit, en şey seviyede kuantum alan teorisi hesabı. Daha ilk girişinde bunları yaparız zaten. T dediğiniz şey momentum değişiyor. U'da da farklı bir şekilde değişiyor. S'de ise toplam enerji neyse. Şimdi benim alanım zaten ben bu tree level'ın daha ilerisi loop correction'lar deniyor onlara. Onlara çalışıyorum, tamam mı? Adam hemen geyik olsun diye soruyor. <laughs> Çocuk diyor bir anlatırım sana falan böyle onun tarihini falan dedim ya salak mısın ne? Ben bu dersi S var ya bu S. S'yi bulan adam S T U üç tane değişken. Bunları bulan Mandelstam. Bunlara Mandelstam değişkenleri deniyor. Benim standart model dersini aldığım hoca Mandelstam'ın öğrencisiydi. Tamam, adam bana S'yi anlatacak. <laughs> O yüzden bazı e, CERN'ci arkadaşlarda da böyle bir bayağı bir kendine güven var. Yani çok ilginç. Neyse o yani bazıları hak eden bir güven var da bazılarında da böyle de var. Neyse. Şimdi İTÜ'de değil. O yüzden rahatça sallıyorum. Ee, arkasında. <laughs> Devam edebiliriz.
Bu da işte bizim Türkiye'deki üniversite. Mesela Çukurova en çok katkı o yapmış, yüzde bir. İnsan sayısıyla orantılı. Yani bilimsel katkı anlamında düşünemeyiz bunu. İstanbul Üniversitesi biraz daha az. Boğaziçi böyle gidiyor görüyoruz. Mesela Hacettepe Üniversitesi burada, Özyeğin burada. Sinop Üniversitesi. Mesela arada Konya Teknik Üniversitesi var. Hem Hacettepe'den fazla, Özyeğin'den fazla, Marmara Üniversitesi'nden fazla gibi gibi görüyorsunuz. Bingöl, Yozgat, Bozok filan. Her üniversiteden insan var burada. Bunlar insan sayısıyla. Her üniversiteden yok tabii. Yani bu kolaborasyonun parçası olan. Ama kişi sayısı azaldıkça katkısı da azalıyor. Bundan sonrası zaten sıfır görüyorsunuz. Çünkü burada da Çukurova'da demek ki CERN'ün daha fazla üyesi olan hoca var. Veya o spesifik deneyde belki daha fazla var gibi. Yani bunlar da onu eğer girip nedir bu diye bakmak isteyen olacaksa bunlar da onu ifade ediyor. Devam edebiliriz. Bu da benzer şey. Journal, hani diğerinde attım demiştim ya, bu da aynı.
Hı hı.
Görüyorsunuz kırk üç tane yayın var. Hepsi sıfır. sıfır, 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 sıfır filan. Arada bir olanlar var. Mesela şu. Bu teknik bir yayın. Yani bu, bu dergi ya teknik ya da böyle CERN yayınlarını içeriyor. Kötü bir yayın anlamında değil bu. Ama genele hitap etmiyor. Yani A New Geometric Flow on Three Manifolds of Flow iyi bir dergidir, iyi makaledir. Okumadım yani ama ama tekniktir yani illaki. Çünkü J H E P, biz bunu J H E P diye okuyoruz. Oldukça teknik bir şey. O yüzden o sınıfa dahil olmamalı bence. O yüzden katmadım ben. Görüyorsunuz yani ODTÜ'den. Bunlar sadece ODTÜ'den bu arada. Yani sıfır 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 görüyorsunuz hep. Şu sıfır altmış yedi, bu da teknik. Geometric Conformal Killing Yano Tensors Concept. Evet, yani güzel bir iştir yine büyük ihtimal ama e, katkısı da yüksek. Dikkat ederseniz teorik olduğu için yüz altmış yedisi. üç yazar var büyük ihtimal, iki tanesi ODTÜ'den. Bir tanesi dışarıdan. Yani Türkiye dışından olmak zorunda değil. Bu sadece ODTÜ'nün katkısı. O anlamda yine J H P o yüzden şey yaptım. Bunlar mesela Nature Communications. Farkında mısınız? İki tane var. Sıfır sıfırlar pek yok. Ki zaten de genele hitap eden şeyler. Nature Communications, Photonic. Yani belki o kadar olmasa da yine nispeten genel. P R D, Physical Letters gibi gibi. Dolayısıyla bunlar ODTÜ'nün şeyleri. Sabancı Üniversitesi, İzmir Teknik. Yani sıralamayı ben kendim bu şekilde sıraladım.
Anladım.
İzmir Yüksek Teknoloji devam. Sonra Burdur. Burdur'da iki tane görüyorsunuz. Aslında Burdur. Şunu almıyorum. European Physical Journal C'yi.
Hı hı.
Almadım galiba. Bak, bakmam lazım aynısını ama. Şu iki yayın. Biri sadece Burdur'dan, diğeri de yüzde ellisi Burdur'da olan ve iyi yerde. Applied Physical Letters çok iyi bir dergi. Orada yayınlamış. Yani siz çok iyi bir yerde, dünya çapında olan bir yerde Burdur'dan insanlarla ve başkaları da kolabore edebilirsiniz. Görüyorsunuz. yüzde ellisi oradan. Birden üstlere çıkabilirsiniz. Oldukça şey. Kolay değil. Yani çok zor yayınlanacak bir yer ama sıralamada birden tık yukarı çıkabiliyorsunuz. Yani neden Burdur onu gösteriyor. O yüzden mesela Burdur'da bu çalışmaları yapmış insanlarla övünebilir Burdur Üniversitesi. Yani onları en azından taltif edebilir gibi yani. Bu çok önemli bir gösterge yani. Bu da İTÜ'nün yeri. Sıralamayı dedim ya hafif biraz değiştirdim. Mesela şunu çıkardım oradan. Geri kalanlar bunlar. Bir sonrakine gelelim. Mesela Boğaziçi'nde hem bu hem bu gidiyor. Çünkü bunlar hepsi CERN yayını neredeyse. Veya teknik yayınlar. Ya teknik ya CERN. Bunları attığınız zaman zaten Boğaziçi sıfır yetmiş dört sıfır altmış yedi atın, sadece bunlar kalıyor. sıfır on, sıfır iki falan. Yani bir altmış iki değil sıfır iki. Dolayısıyla çoğunun çok gerisinde kalıyor Boğaziçi. Bu da şaşırtıcı olabilir mesela bir sürü insan. Bu yıl boyunca.
Evet, yani burada ne kadar olumlu anlamda şaşırtıyorsa bu da aslında olumsuz anlamda şaşırtıyor.
Tabii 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 çok az yayın yani. Ha bunları atmasak bile bir altmış iki. ODTÜ'yü hatırlıyorum altı nokta sekiz filandı. İTÜ bir kırk dört. Yani normalde ha Boğaziçi çok çok iyi İTÜ.
Neredeyse aynı seviyedeler. Bunları atarsak İTÜ'nün çok gerisinde, öyle söyleyeyim. on dokuz Mayıs Üniversitesi aslında iki gözüküyor ama ikisi de buradan. Dolayısıyla ben bunu oraya almam mesela. Koç Üniversitesi. Ha, burada şeylere baktım. Bazı yayınları bir gösterip hızlıca üstünden geçip o şekilde toparlayayım istedim. Koç Üniversitesi'nin bunlar yaptığı şeyler. İlki mesela şu yayın. İşte Virus Protection bilmem ne, korona ile ilgili bir şeymiş. Şu alt skoru. Hatırlıyor musunuz? Yüzleri, iki yüzleri, iki.
Evet, üç yüz küsur vardı Celle'de.
İyi bir yerde yayınlanmış ama çok fazla etkisi yok. Bu da Koç'un katkısı. yüzde on yedi onlara ait. Ben genelde katkısı biraz fazla olanları buraya aldım. yüzde sıfır sıfır üçleri falan değil. Sanıyorum yüzde on beş üstü mü, on üstü mü olanları gösterdim sadece burada. Onları bir üstünden geçelim diye. Yani ne yapılmış Türkiye'de Physical Sciences'da adına. İşte Wearable Touch Activated Device Integrated with Hollow Microneedles. İlginç bir şey. Yani giyilebilir bilmem ne filan. Herhalde hem makine filan içeriyor, aynı zamanda fizik vesaire birçok şey. Advanced Materials iyi bir dergi. Fena değil, on bir ve Koç Üniversitesi'nin katkısı yüzde doksan, Kadir Has'ta yüzde on. İyi bir yerde yayınlanmış, güzel bir şey. O yüzden yani hem etkili bir yayın kendi hem de iyi bir yerde yayınlanmış. Ee, ve şey de görüyorsunuz değil mi? Bunda da görebiliriz. Bir öncekinde de olur. Yani bir tane Twitter iki kere de o Mendeley'de okunmuş. Yani etkisi az. Biraz öncekinde de azdı. Biraz öncekine de bakabiliriz isterseniz. Yani bir tane news outlet'te iki tane otuz dört tane Mendeley'de okunmuş. Yani bilim insanları girip otuz dört tane. Yani biz genelde oradan okumuyoruz. Archive'dan okuyoruz ama iki kişi de Twitter'da bundan bahsetmiş. Bir tane de şey. Ha bunun da şeyleri var bu arada. Türkiye'de de örnekleri var. Böyle bizde bazı hocalar var. İsmini vermeyeyim ama biliyorum. Bunlar da bunun şeyini bulup Twitter'da orada burada yazıp kendi makalesiyle ilgili sağa sola bilmem neyse. Onlar da haber şunu arttırıyorlar. Twitter'da benim makalemden çok bahsediliyor. Bahsedilen şey de şu. Şu şöyle makale yazmış. Hmm. Şu şöyle makale yazmış. Yine aynısı, tamam mı? Yani bizim alt metrikteki kastımız o değil. Farklı haber mecralarında ciddi ciddi ondan bahsedilmiş. Tartışılmış makale. Bu böyle yapmış ama ondan önce şu şunu değiştirmiş gibi ciddi. Yani böyle bunlarla oynayıp sonra şey gözükmeye çalışan böyle şark kurnazı insanlarımız var. Sanki bilmiyoruz. Yani kendi çapında öyle oynuyorlar yani. Neyse, devam edelim. Yine iyi dergi görüyorsunuz. yüzde ellisi İsfahan Üniversitesi'ninmiş. yüzde ellisi Koç Üniversitesi'nde. Broadband Directional Invisibility. Çok böyle görünmezlik falan gibi. Onunla ilgili değildir büyük ihtimalle. Ama pek etkisi olmamış. Demek ki diyorsunuz o kadar şey değil yani. İyi yer ama yani etki anlamında konuşacaksak sınırlı etkisi var. Devam edebiliriz. Soru işareti bu, hiçbir yerde bundan bahsedemem ama çok iyi bir yerde yayınlanmış. Yani bu yayını kötü olduğu anlamına gelmiyor. Etkisi az. Anlatabiliyor muyum? Koç Üniversitesi yüzde yüz oradan. Çok iyi yerde yayın ama etkisi az. Dört tane yazar var. Dördü de Koç'tan. Treatment of Placebo Effective Field Theories. Yine çok teknik P R D'de. Bence o dahil olabilir miydi bilmiyorum. Sadece Koç'tan çıkmış. İki yazarlı, ikisi de Koç'tan. İyi başarı. Yani bir tane Twitter'da bahsedilmiş falan. Yani yine sınırlı etkiye sahip ama teknik bir yerde ama onun highlight'tır veya letter'dır tahminim. Onlar Koç'un yaptığı şeylerdi. Bunlar Bilkent'in yaptığı şeyler. İlki şu makale A C S Nano. Çok büyük etkisi yok ama yüzde ellisi Bilkent'ten. Permittivity Based Microparticle Classification falan. Böyle bir şeyler yapmışlar. Advanced Material. Yine Bilkent ve Sabancı birlikte yapmış. İki tane Twitter'da, on iki tane de başka yerde. Devam. Genel böyle bir şey olsun diye Nano Letters görüyorsunuz. Bunun fena değil. on iki. yirmi tane Twitter'da. Tamamen Bilkent'ten çıkmış. İlginç bir şeye benziyor uygulaması olan. Nano Letters iyi bir yerdir. Yani bu tarz şeylerle anlatabiliyor muyum? İnsanlara şey olsun bu. Bir yere girdikleri zaman, baktıkları zaman kafalarında bir resim olsun. Yani bir etki oluşturmuş mu? Burada taranan dergilerden mi? Ne kadar katkıları ne? yüzde yüz onların. Bu iyi bir şey mi? Yine tartışılır. Yani kolaborasyon güzel bir şey. Ama sadece buradan çıkan bir şeyi Çok önemli bir dergi yayınlamak çok zor bir şey. Anlatabiliyor muyum?
Hmm.
Benzer şeyler geçelim isterseniz. Ben o yüzden bunun şeyini de aldım. on beş olduğu için on beş ve üstüne alayım diye düşündüm. Başka bir sebebi daha var. Birazdan söyleyeceğim. yirmi sekiz tane Twitter'da on sekiz kere izlenmiş. İyi bir yer. Learning to call copy number variable bilmem ne exome sequencing data. Bu herhalde şeyle D N A'larda ve R N A'larda bir şeylerin sayılımıyla ilgili hem bilgisayar içeren hem biyoloji falan içeren bir şey. İlginç. Bilkent'ten yüzde elli sekiz oradan Oxford, işte Lozan E P F L iyi bir yerdir bayağı. Buradan da Carnegie Mellon, yani bayağı iyi üniversitelerden bir kolaborasyonu ve çoğunluğu da Bilkent'in olan. Bu da, bu da zordur yani. Çok iyi üniversitelerle ve ağırlık sizde olan bir yer. Yani siz yönetiyorsunuz o işi ama dünya çapındaki üniversitelerle. O anlamda mesela hem tanınırlık hem iyi bir yerde basılması. Bu da onun altmetrik met şeyi, görüyor musunuz? Yani burada kendi zamandaki yüzde yirmi beşe giriyor. Top yüzde yirmi beşe. İyi yani biraz önce bahsettiğimiz yüz sekiz, üç yüzler gibi değil ama bayağı iyi. Şurada artışı. Bunu almamın sebebi birincisi skoru iyi. İkincisi de Can da benim Bilkent'ten arkadaşım. Hoca. O yüzden ona bir <laughs> yok da.
Ha, buradan sevgiler.
Yani çok iyi. Ee, çok iyi bir bilgisayarcıdır. Yani o dünya çapında birisidir, öyle söyleyeyim. O yüzden Bilkent'te o anlamda şanslı. Bunlar citation'ı ve şeyleri devam edelim. E, yine beş olan Bilkent'ten, Hacettepe ile Bilkent birlikte yapmışlar. Yine iyi bir yerde. Devam edelim. yüz otuz görüyorsunuz. Yani bayağı yüksek etkisi. Yine Bilkent'ten Max Planck, Sydney Üniversitesi, Harvard, Bilkent Santa Fe Enstitüsü falan. Bayağı iyi bir kolaborasyon. Katkıları az denecek mertebede değil. yüzde on üç iyi bir şey. Etkisi çok fazla, çok iyi bir dergide. Proceedings of National Academy of Sciences of United States. Burası çok önemli bir dergidir. Bir sonrakinde bunu ayrıntısını da verdim. Burada görüyorsunuz on beş tane haber outlet'inde kırk tane Twitter user'da altı tane citation almış. Yeni olduğu için altı. Bizim atıfımız yüksek ama daha eski olduğu için. Bayağı etkili. Yazarlar arasında Fatih Can Atay diye birisi varmış, tanımıyorum ama dört yazardan bir tanesi oradan. Yani çok önemli. Hem iyi bir yerde basılmış. Çok önemli dergi burası. Zaten o yüzden de haber olmuştur çok büyük ihtimal. Oradaki şeyler oldukça ve neymiş? Analytic Relationship of Relative Synchronizability to Network Structure and Motifs falan. Herhalde yine haberlerin, haber şeylerin ilgisini çeken bir makale olduğu için. Sabancı Üniversitesi burada bir yayın yapmış. Çoğunluğu Sabancı Üniversitesi'nden Bilkent'le birlikte. Ha, çoğunluğu Bilkent'in, Sabancı bunu yapmıştık zaten hatırlarsınız Bilkent'teyken. Devam edelim. Yine önemli bir dergi. Tamamen Sabancı'dan ama etkisi kısıtlı. Yine benzer bir şey. Bu sefer Tayvan'la birlikte yapmışlar. Üçte biri onlara ait. İyi bir dergi burası. Magnetarlarla ilgili, astrofizikle ilgili bir yayın. Büyük ihtimal Ersin Hoca falan oradadır. İyi bir dergi. Letter olduğu için basılmış. Normalde yine biraz teknik burası. Ama yine tanınmış. Nano Letters benzer şekilde Bilkent ve Sabancı bunu yapmıştık. Devam edelim. Bu etkisi çok fazla Nature Communications. O yüzden bu da bayağı önemli bir başarı Sabancı için. yüzde on dördü oradan ve karbon hidrofobik surface'lar için multilayer bilmem ne. Yani demek ki ilginç bir şey bayağı ve hem şeyde etkisi de çok fazla. Bir sonrakinde herhalde bunu açmışımdır. Görüyorsunuz yüz kırk dört skoru bir sonraki slaytta. Ha, çok önemli üniversite, üniversitelerle Illinois Urbana-Champaign çok önemli bir yerdir. Diğer yerlerde de herhalde bu, bu alanda çok iyi. Japonya'dan başka yerlerden de var. Şurada bir sonraki slaytta şeyleri görebiliriz. İşte on yedi tane outlet vesaire yüzde beşlik dilime girmiş gibi gibi. Yani oldukça etkisi olmuş ve yakın zamanlarda olmasına rağmen o yönden büyük bir başarı bu üniversite için. Oradan belki bir kişileri de Gözde Özaydın İnce diye birisi varmış. Başka insanları tanımıyorum. Belki okulda olan yabancı birisi de olabilir. Bu da yine benzer bir yayın. Ha, Burdur'dan onu soruyordunuz değil mi?
Evet.
yüzde ellisi Burdur'dan olan Applied Physics Letters önemli bir dergi. yüzde ellisi oradan Piri Reis ve İnönü Üniversitesi'nden, tamamen Türkiye'den aslında. Bu başarı olduğu için yani haber olmamış şey olmamış, çok büyük uluslararası etkisi yok ama gördüğünüz gibi burada yayınlanmış olması bile büyük başarı. O yüzden yani küçük bir üniversiteyseniz bile böyle bir şey yaptığınız zaman hemen etkisi büyük bir yayın yapabiliyorsunuz yani buralarda. O anlamda Burdur'u o yüzden öne çıkarmış. Bu da Sabancı Üniversitesi'nden devam edelim. Burdur niye oraya koymuşum bilmiyorum, herhalde karışmış. Bu arada Burdur'u böyle öne çıkarmaya çalıştık herhalde. Physical Review B yine Sabancı'dan yüzde yirmi beşlik katkı onlara ait. Etkisi çok kısıtlı. İzmir Yüksek Teknoloji buraya girmiş. yüzde otuz birlik katkısı oradan olan, İsviçre vesaire Almanya'dan olan. Etkisi yine fena değil ve iyi bir dergide yayınlanmış. Yine benzer bir şey. Etkisi kısıtlı. İzmir ve Berlin Teknik Üniversitesi'nin birlikte yaptığı bir şey. Ve sadece İzmir'den Physical Review biraz teknik bir şey bence. O yüzden ne kadar zaten etkisi de kısıtlı görüyorsunuz. Burdur. Burdur'u bir daha geldik. Habire Burdur dedik. <laughs> Burdur şeymiş gibi. Ben Burdurlu falan değilim yani. Bu arada ben de Burdur'da yaptım galiba da paralı. Şey orada yapılıyor değil mi?
Öyle mi? Ya bir kısmı öyle. Ben de öyle yaptım.
Ee, burada da Tunable Acoustic Resonances falan. Yani e, yine teknik biraz ama yine bu dergide büyük başarı. Sadece Burdur'dan. O yüzden hemen öne çıkardı Burdur'u. Bu yıl şeyinde belki bir önceki yılda çok büyük ihtimal değildir ama yani tek başınıza bu tür bir şey yaparak da bir üniversiteyi, ülkenizi hemen bir tık öne çıkarabiliyorsunuz. O anlamda önemli. Bu bizim İTÜ. Oradaki bir tane yayın. Lambda C D M Kozmoloji. Bizim Özgür var o. Onların bu dergideki letter halindeki yayınları. Yine işte İran'dan, Hindistan'dan, İrlanda'dan vesaire birçok insanla yaptıkları yayın. Şeyi tabii kısıtlı biraz ama önemli dergi. Devam. Bu Nature Communications yine İTÜ'den iki bin yirmi üç depremiyle ilişkili bir yayın. Hem İTÜ var hem Çin'den başka yerlerden insanların olduğu. Etkisi fena değil, yirmi beş yani çok çok şey değil ama ve Nature Communications da iyi bir dergide. Onun şeyine bakmışımdır herhalde. Şurada işte bir blogda başka yerlerde falan haberler olmuş. O anlamda iyi. Bu yine bizim e, İTÜ olarak övünebileceğimiz bir yayın. Physical Letters basması çok zor olan bir yerdir. Çok zordur yani. Hatta bu yıl o aralıkta Physical Letters'ta Türkiye'den tek yayın var, o da bu. Avustralya, Türkiye ve Çin'den olan insanlar var. Tabii İTÜ olduğu için ve benim arkadaşım olduğu için o yüzden Mehmet'in de ismini <laughs> koyayım dedim. Yani çok önemli bir yayın. Gerçekten P R L'de çok zor yayın yapılır. Hele te- teorik çok çok daha zor yapılır, öyle söyleyeyim. O anlamda da başarı. Sonlarına doğru geliyoruz. Hacettepe var. Hacettepe'den de gördüğünüz gibi Nature Communications'ta Bilkent ve Hacettepe'nin kolaborasyon yaptı. Daha önce göstermiştik. Oradan da bu yayın çıkmış. Yine etkisi nispeten kısıtlı. Yani genel olarak üniversitelerimiz Physical Sciences'da böyle bir hafif bir resmini çekmiş olduk. Yani izleyicilerimiz ne yapabilir? Yani buraya girip istedikleri üniversiteyle ilgili burada yani o yıl boyunca buradan hiç yayın çıkmış mı? Çıktıysa kimler çıkarmış? Bunların etkileri ne olmuş? Yani sadece öğrenciler değil, hocalar, ne bileyim aynı zamanda üniversitelerin yönlendirmek isteyecek, ne bileyim, YÖK'teki insanlar, başka insanlar. Bu oldukça önemli bir endeks. Bunun farkında olmalarını istiyorum ve yeni, özellikle yeni nesilde insanlar bu tür şeylerin öneminin daha da farkında. Biz de en azından bir farkındalık oluşsun diye bundan bahsetmek istedik diyeyim.
Harika bir kapanış oldu hocam. O zaman bir sonraki hafta görüşelim.
Görüşürüz.